Merhaba arkadaşlar. Bugün bir bitkinin yaşam döngüsünü sizlere anlatacağım. Malzemelerimiz su koyacağımız bir kap, kaşıklarımız, peçetelerimiz ve cam kavanozdur. Ve bir gün önceden suya koyduğumuz tohumlarımız. Cam kavanozun olma nedeni dışarıdan daha iyi gözlem yapabilmemizdir. Gelin deneyimize başlayalım. Bir gün önceden koyduğumuz tohumlarımızı su içinden çıkaralım. Evet. İçindeki suyu kavanozumun içine döküyorum. Evet. Şimdi cam kavanozumun içine bir miktar da su koyuyorum. Sonra peçetemi alıp buruşturuyorum. Kavanozumun içine koyuyorum. Bir tane daha alıyorum peçetemi. Evet. Bakın. Şimdi tohumumu alıyorum. Çay kaşığımı da alıp peçete ve kavanozun arasına gözükebilecek bir halde koyuyorum. Evet. Bir nohutumu da alıp koyuyorum. Onu da aynı aşamadan geçiriyorum. Evet. Nohutum ve fasulyem. Nohutum ve fasulyem. Sonra buradan gözüktüğü için biraz bir peçete daha alıp üstüne koyacağım. Evet. Bakın. Evet. Şimdi tüm peçetelerin ıslanabileceği halde su koyuyorum. Her köşeden koymaya çalışıyorum. Peçetelerini her tarafı ıslansın diye. Evet. Her yerini ıslattım. Sonradan kavanozumuzu alıp karanlık bir dolaba koyacağız. Dolabın sıcak sıcak olduğuna da dikkat edelim. Ardından gün gün sulayalım ve gözlemleyelim. Birkaç süre sonra yeşerdiğini göreceksiniz. İyi günler.